Tekirdağ İl Jandarma Komutanlığı Aile İçi Şiddetle Mücadele ve Çocuk Kısmı Amiri.
Tekirdağ İl Jandarma Komutanlığı Aile İçi Şiddetle Mücadele ve Çocuk Kısım Amirliği tarafından Süleymanpaşa İlçe Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde düzenlenen Lavanta Şenliği etkinliği sırasında önemli bir farkındalık çalışması gerçekleşti. Etkinlik alanında bulunan kadın vatandaşlara yönelik kadına yönelik şiddetle mücadele hakkında farkındalık konuşması yapıldı.
Tekirdağ Lavanta Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Tekirdağ İl Jandarma Komutanlığı Aile İçi Şiddetle Mücadele ve Çocuk Kısım Amirliği olarak bugün burada olma amacımız çok önemli bir konuda farkındalık yaratmak. Kolluk kuvveti olarak bizler kanunların bize verdiği yasal çerçevede canla başla çalışarak kadına yönelik şiddeti önleme konusunda sıfır tolerans ilkesi ile hareket etmekteyiz. Şiddet asla hayatın bir parçası değildir. Asla kabul edilemez ve kadınların sorunu olarak görülemez. Kadına yönelik şiddete karşı icra edilen tüm çalışmaların farkındalığın artmasına katkı sağlamasını umut ediyor ve saygılarımı sunuyorum.
Jandarma yetkilileri kadınların maruz kaldığı şiddete karşı korunmaları ve bu konuda bilinçlenmeleri amacıyla KADES uygulaması hakkında bilgilendirme yaptı ve broşür dağıttı. Jandarma yetkilileri kadına yönelik şiddetin önlenmesi ve farkındalığın artırılması için yapılan bu tür bilgilendirme çalışmalarının önemine vurgu yaptı. Etkinlikte kadınlar KADES uygulamasının kullanımı ve şiddet durumlarında başvurabilecekleri yollar hakkında bilgi sahibi oldu.